Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Temple Run iki oynayacağız. Bir dakika. Temple Run oynayacağız arkadaşlar. Evet. Ee, şey oradaki oyunları gördüyseniz arkadaşlar, hangi oyunu çekmemi istiyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, evet şimdi sizlerle birlikte Teple Teple Temple Run oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi hadi başlayalım birlikte. Evet, başladık.
Bu video kısa olacak.
Evet, kısa olabilir arkadaşlar. on like istiyorum ya. on like, on like.
on like gelirse Ronaldo ile tanıştıracağım sizi.
Arkadaşlar Serkan T V'ye de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, şey arkadaşlar, bu kanalım, kanal Miraç'la benim kanalım arkadaşlar.
Papel.
Arkadaşlar hangi video istiyorsanız onu yapabilirim. Mesela yüklemediğim o videolar, oyunlar varsa onları da o yükleyebilirim arkadaşlar sizin için. Ama P U B G demeyin bana. Çünkü P U B G bende siyah ekran çıkıyor ama siz demeyin. Yükleyemem çünkü.
Brawl Stars futbol oyunu.
Brawl Stars'ta bende yer olmuyor ama neyse siz istersiniz.
Kafa topu. P E S iki bin yirmi M S L M S L.
Bir dakika. Arkadaşlar şimdi e, şey.
Ben oyun tanıtıyorum arkadaşlara.
Serkan sus ya.
Niye reklama giriyorsun Yağmur?
Ben girmedim. Arkadaşlar e, reklamı size göstermedim. Çünkü çok video uzun oluyor. Sizin YouTube kanalınız varsa abone olabilirim ama siz de bana abone olun. Evet. Arkadaşlar Serkan T V'ye de abone olmayı unutmayın. Mor işaretiyle. Miraç susar mısın? S harfi yazıyor ve morlu arkadaşlar. yirmi sekiz mi yirmi yedi mi aboneleri falan, abonesi falan var. Burası çok güzel, yol zor yerde arkadaşlar. Arkadaşlar şey yaptım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, hepinize görüşürüz arkadaşlar. Videomu beğenirseniz bir dakika. Arkadaşlar videomu beğenirseniz abone olursanız çok sevinirim. Lütfen videomu beğenip abone olun arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Neyse bir round daha oynayalım hadi. Bir round daha oynayalım.
Buna niye maymun sesi çıkartıyor?
Geçtim. Evet arkadaşlar, videomu beğenirseniz, abone olursanız kanalıma size çok teşekkür ederim. Yorumlara yazmayı unutmayın. Hangi videoyu çekeyim arkadaşlar. Siz yorumlara belirlersiniz arkadaşlar. Lütfen videomu beğenirseniz, abone olursanız sizi e, çok sevinirim arkadaşlar. otuz üç abone olduk arkadaşlar. Çok seviyorum. Abone olanlara e, buradan gerçekten çok teşekkür ederim. Ve yorumları yazmayı unutmayın. Yani tebrikler etmeyi, yorumları yazmayı unutmayın ve bir de önemli şeylere mesela soru cevap videosu gelsin mi, gelmesin mi? Gelsin diyenlerse e, şey yapsın arkadaşlar, soru sorsun. Evet. Hadi hepinize görüşürüz arkadaşlar. Gelemiyor T V'ye abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.